L.p.g göstergesi düzensiz gösteriyor. Aracınızın üzerinde şöyle Atiker faz sistem var ise düğmeye de bakın. Şöyle gördüğünüz gibi şamandıranın üzerinde sensör var. Üzerinde 20K sensör var. Bunlar eski versiyon olduğu için biz ne yapıyoruz? LS050 gösterelim. LS050 sensörünü takıyoruz. Bu birebir okuyor. Ama bunu tanıtmamız gerekiyor. Bunu nasıl söküyoruz? İki tane küçük yıldız vida var. İkisini söküyoruz, çıkıyor. Bunun ters düz yönü var. Bunu şaşırmayalım. Söktüğümüz zaman aynı şekilde takmamız gerekiyor. Şöyle ekrandan gösterelim. Şurayı tıklıyoruz. Evet, buradaki değerleri görüyorsunuz. Fabrika değerli bu şekilde. Şimdi bunu ne yapacağız? Şurayı 3.18. Okey. Burası 2.30. Burası da 1.00. Burası da 0.50. Bu değerleri girdiğimiz zaman birebir göstergeyi okumuş olacak. K20'yi söktük, LS050'yi taktık. LS050'yi birebir tanıtmak için LS050'ye göre şöyle rakamları girdik. Bu şekilde seviyeyi kademeli bir şekilde gösterecek. Aynı sistemi kullanan araçlar, bilginiz olsun.